Boyun posun devresin İbrahim. Nerede o yanındaki? Gösterin bana. Soracağım bunun hesabını. Kalan canını da ben alacağım. Niye geberemedin sen de o kuduruk gibi? Bir de gelinlik giydirmiş. Topraklarda çürüyesice.
Sus gelin, rahmetlinin arkasından bela okuma, çarpılacaksın.
Çarpılayım. Boyunca evlatlarından da mı utanmadın İbrahim?
Allah sabır versin bacım. Çok zor bir olay. Metin ol, bak metin ol.
Kardeş kim ki bu?
Sizinkinin çarptı arabadakinin yakını. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sonra açıklama yapacağız. Bir dakika.
Lütfen. Bir saniye arkadaşlar. İzin verir misiniz? Lütfen.
Yavaş.
Havin. Havin kızım.
Evet.
Burada mı?
Evet. Buyurun şöyle oturun. Ben size yardımcı olacağım.
Hadi gel.
Havin Kozancıların ailesi misiniz?
Babasıyım. Gülağa Kozanoğlu. Nerede? Bir şey mi oldu yoksa?
Yok yok. İyi kendisi. Benimle gelin.
Gel.
Hanımın babası.
Buyurun buyurun. Bu hanım kız kim? Kardeşim mi?
Ben amca kızıyım doktor amca. Havin ablam iyi mi?
Ben doktor değilim ama iyi kızım, iyi. Konuşalım biraz. Nereden? İstanbul'dan mı yolculuk?
Evet evet. Kızımı görebilir miyim?
Tabii canım ama hemen değil. Zafer bize çay gönder.
Baş.
Aç mısınız? Yoldan geldiniz. Bu saatte açsınızdır herhalde.
Yok yok. Sağ olun.
Allah'tan ümit kesilmez. Bak bu kadar yıl görmemişsin. Yazında varsa iyileşir kalkar ayağa. Bir babacım der her şey silinir gider.
Sakin olun. Buyurun.
Sen sağlam duracaksın. Artık o bizim de kızımız. İnan bana. Bir cahillik etmişler. Gençlik işte. Kendi kendilerine bir işe kalkmışlar. Fakat bu ailenin töresinde öyle anadan babadan gizli evlenmek falan yazmaz. Bir kere adam koca milletvekili. Oğlu habersiz evlensin bilmem ne yakışır mı? Ama bak evlat işte. Aldı kızı da oğluyla beraber kaptı götürdü İstanbul'a. Başlarında 4 tane doktor. Müstakbel valide hanım da doktordur kendisi. Ben bunları kendi hastanemde sapasağlam yaparım. Bir aya da kalmaz şanlı bir de düğün kurarım dedi, uçurdu ikisini.
Allah razı olsun. Gene insaniyetli insanlarmış. Ama bunların yaptığı terbiyesizliği.
Sen de artık tanımadın mı bunları? Madem oğlumuz sevmiş, bize de onu bağrımıza basıp baş tacı etmek düşer dediler de başka bir şey demediler. Bir şartları var yalnız. Bu duyulmasın istiyorlar. İnsanın bir ana baba olarak gururu inciniyor tabii. Bu boya getirmişsin. Gitsin senden habersiz evlensin. Olmaz. Olmaz. Şimdi biz de atlayalım arabamıza yola çıkalım. Gelince al hemen dünürlerimizi İstanbul'a hastaneye getir dediler. Böyle size de gel git oldu ama ne yapalım? Ulaşamadık. Onlar gitti. Ben kaldım, sizleri bekledim. Orası kendi yerimiz. Rahat edersiniz. Kızınızı da istediğiniz kadar görürsünüz. Hadi, gerisini yolda konuşuruz. Hadi.